Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle konteyner ve prefabrik yapıların ruhsata tabi olup olmadığı üzerinde duracağım. Bizimle iletişime geçmek isterseniz kanalımızın hakkında kısmında iletişim bilgilerimiz mevcuttur. İletişime geçebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, konteyner ve prefabrik yapıların ruhsata tabi olup olmadığını anlamak için öncelikle kanunda yapı nasıl tanımlanmıştır bunun üzerinde durmamız gerekir. Çünkü yapılar kural olarak ruhsata tabidir. 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 5. maddesinde yapı kavramı tanımlanmıştır. Buna göre yapı karada veya suda daimi veya muvakkat, sabit veya müteharrik yani hareketli tesisler olarak tanımlanmıştır. Görüldüğü gibi geçici, muvakkat, hareketli tesisler de yapı kavramı içerisinde değerlendirilmiştir. Dolayısıyla söz konusu tesislerin de ruhsata tabi olması gerekmektedir. Danıştay'ın yaklaşımı bu konuda tabii ki esas alınacaktır. Danıştay'a bakıldığımızda Danıştay'ın prefabrik yapıların ve konteynerların temeli olmasa da, bunlar hareketli yapılar olsa da, tümüyle sabit olmasa da söz konusu yapıların ruhsata tabi olduğunu içtihat etmiştir. Örneğin Danıştay İdari Dava Daireleri Genel Kurulu'nun 17.2.2021 tarih ve 2020'ye 3379 esas, 2021'e 296 karar sayılı kararında konteynerin ruhsata tabi bir yapı olduğu, dolayısıyla ruhsat alınmadığı için para cezası ve yıkım kararı alınabileceğini hükmettiği görülmektedir. Ancak söz konusu kararda da vurgulandığı üzere suç ve cezaların kanuniliği ilkesi vardır. Yani bir yapıyı kim yapmışsa para cezasının da o kişiye verilmesi gerekir. Fakat yıkım kararı elbette ki alınabilir tesisle ilgili. Fakat para cezasının tesisi yapan, yapıyı yapan kişiye verilmesi gerekir. Dolayısıyla örneğin siz konteyneri kiraladıysanız o anda siz kullanıyorsunuz diye size para cezası verilmemesi gerekir. Konteyneri kim yaptıysa, kim yaptırdıysa onlara para cezası verilmesi gerekmektedir. Burada tabii ki bunun bazı istisnaları vardır. Örneğin kamu kurumlarından ihaleyle bir yer alınmış ve buraya örneğin karayolu, su, enerji gibi tesisler yapılacak ve bununla ilgili bir konteyner konulmuşsa bunların ruhsata tabi olmadığı plansız alanlar imar yönetmeliğinde açıkça yazılmaktadır. Yine örneğin belediye ve il özel idaresi tarafından bu söz konusu para cezasının doğru hesaplanması gerekmektedir. Kanunun 42. maddesinde burada hesaplama yöntemi belirtilmiştir. Yine yapı tatil zaptının usulüne uygun olarak düzenlenmesi gerekir. Lalettayn bir şekilde, basit bir şekilde düzenlenirse söz konusu para cezasının da iptali gündeme gelebilecektir. Dolayısıyla eğer bununla ilgili bir kafanızda tereddüt varsa, yanlış hesaplandığı yönünde bulgular varsa söz konusu para cezasının tebliğinden itibaren 60 gün içerisinde idare mahkemesinde dava açılarak söz konusu cezasının iptali talep edebilecektir. Yine burada son olarak belirtebileceğim bir husus, Kanun 42. maddesinin Ç fıkrasında 2020 yılında bir değişiklik yapılmış ve arsa metrekare birim değerlerine göre para cezası çok ciddi oranda artırılmıştır. Dolayısıyla 30 gün içerisinde eğer yapı usulüne uygun hale getirilirse söz konusu para cezasının da kaldırılması zorunlu hale gelecektir. Son olarak bir önceki videomuzda belirttiğimiz üzere eğer kişiye imar kirliliğinden dolayı bir ceza verilmişse verilen para cezasının da faizsiz olarak geri alınabileceğini hatırlatmak isterim. Hepinize iyi günler dilerim.